Arkadaşlar, ben size yeni bir etkinlik yapmak istedim. Ben bunu bir yerden görmüştüm ama nereden gördüm bilemiyorum. İşte böyle Hello Kitty'li bir şey yaptım. İçinde Hello Kitty yok. Size yüzümü göstermeyi hiç istemiyorum. Zaten kimse göstermez. İşte benim en sevdiğim hiçbiri. Bu yüzden yani en sevdiğiniz varsa zaten kesiyoruz şimdi. Bir daha yapmak çok zor. Çıkmıyor da. Hepsini sıkıştırmışım bir yere. Evet arkadaşlar, bütün içindekilere bakabilirsiniz. Bu işte eşyalar. Bunlar. Bu da onun yiyeceği. Zaten comb yazısını görüyorsunuz. O tarak anlamına geliyor İngilizce'de. İşte tarağımız böyle. Böyle açabiliyorsunuz. Bunu da açıyoruz. Normalde bunun içinde tokalar var. Haberiniz olsun. Ben şimdiden size söyleyeyim. Buraya şey yapmaya kesmek gerek yok. Evet arkadaşlar. İşte böyle bir şey yaptım. Herhalde Koreli şeylerden görmüşümdür. Haydi hepinize görüşürüz.